Merhaba arkadaşlar, sizlere bir eticaret sitesini tanıştıracağım. Larasen.com. Evet, bu site arkadaşlar kadın iç giyim ağırlıklı, kadın iç giyim üzerine kurulu bir eticaret sitesi. Burada fiyatlar oldukça uygun. Fiyat karşılaştırması yaptım. Pazar yerleri ile en büyük pazar yerleri Trendyol, Hepsiburada, N11 Çiçek Sepeti gibi birçok pazar yerinde karşılaştırma gerçekleştirdim. Ve iç giyim, kadın iç giyim üzerine özellikle en uygun fiyatlar Larasen.com'da buldum. Ben de bu siteyi, bu eticaret sitesini sizlerle paylaşmak istedim. Hemen sözümüz lafta kalmasın, sözde kalmasın, bir fiyat karşılaştırması yapalım. En baştaki ürünle başlıyorum arkadaşlar. Kırmızı dantelli saten sık şık tasarımlı bir geceliğimiz var. Larasen.com'daki fiyatı arkadaşlar 280 lira. Peki diğer pazar yerlerinde fiyatı ne kadar? Ben pazar yerlerini karşılaştıracağım. Diğer siteleri de karşılaştırdım. Ama pazar yerleri genelde uygun fiyata olduğu için birçok pazar yerinde birçok mağaza olduğu için mağazalar birbirleri içerisinde rekabet içerisinde olduklarından dolayı fiyatları düşürmeye çalışıyorlar. Ve orada bir rekabetten dolayı bir ucuzluk, aslında bir şey var. Uygun fiyat ortamda var. Ama ben sizler için daha uygun fiyatı olan Larasen'i buldum ve onu paylaşıyorum şu an. Neyse arkadaşlar, uzatmadan stok kodunu aldım ben. Stok koduna göre hemen şöyle gelip Trendyol'da bir arayalım. Bakın aynı ürün 300 liradan başlıyor. 456 lira, 415, 572, hatta altlarda daha da yüksek fiyatlara görebilirsiniz. Peki aynı ürün çiçek sepetinde ne kadar? Onu kontrol edelim. Evet, 343 TL'den başlıyor indirimli fiyatı. Bu şekilde 715 TL'ye çıkıyor. Peki hepsi burada nokta com'da ne kadar? Hemen onu da arayalım bakalım. Evet, 344 TL'den başlıyor. 1468 TL'ye kadar da çıkabiliyor. 514. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fiyatlar çok değişik bantlarda geliyor. Son olarak bu ürünü N11'de bakıyoruz. 932 TL. Peki bu ürünün dışında başka bir ürün daha şöyle seçelim. Sadece iki ürün karşılaştıracağım. Siz istediğiniz kadar karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle bu ürünü de bakmak istiyorum. Şöyle bir şık geceliğimiz daha var. 310 TL arkadaşlar. Larasen'deki fiyatı 310 TL. Peki pazar yerlerinde ne kadar? Ona bakalım.
Şöyle hızlıca bir arayalım arkadaşlar hepsinde. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 794 TL, 547 TL bu şekilde değişen fiyatları var. Ama Larasen'de 310 TL. Yani yarı yarıya neredeyse, hatta bazı mağazalara göre yarı yarının da altında, hatta 3'te 1, 4'te 1 fiyatına kadar düşebiliyor. Ben diğer ürünlere de baktım. Bazı ürünlerde inanılmaz makas aralığı oluşabiliyor. Öyle maalesef öyle durumlar da var. Trendyol'a baktık. Çiçek sepetinde gördüğünüz gibi yine fiyatlar Larasen'e göre yüksek. Şöyle N11'de de bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi fiyatlar yüksek. Evet arkadaşlar, bu benim ilk fiyat performans karşılaştırma videom oldu. Daha uygun siteler, e-ticaret siteleri bulursam paylaşacağım sizlerle. Malum devir artık tasarruf devri. Ülkemizde enflasyon diye bir gerçek var. Sizlere artık fiyat performansla ilgili videolar hazırlamaya çalışacağım.